Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız doktor bey diyelim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sizleri sormalı. Şimdi ben de sıra ya acaba ben mi gireceğim diye beklemediğim bir anda olunca böyle şak diye ben.
<laughs> Ya aslında önce sana gönderdim ama sen e, daha bağlanmamıştın.
Ha.
O yüzden senden önce Hasan Bey'i aldık.
Öyle mi?
Ben bu arada sırada Gamze Hanım var. Sizden sonra Gamze Hanım hazırlanın, boş bulunmayın diye kapalı üstü örtülü bir mesaj göndereceğim.
<laughs> Bence de.
Eyüp Bey'den sonra bleaching, diş beyazlatma konuşacağız. Evet, şimdi ortodonti ile ilgili sorularınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada diğer ortodontistimiz Seval Hanım da izliyor. Eğer uygun olursa ona da bir davet göndereceğim.
Öyle mi? Olur. Hep beraber.
Evet, nasılsınız? Ee, görüşmeyeli saçlar uzamaya başlamış.
Ee, teşekkür ediyorum. Evet, şeyi bıraktık böyle artık yavaş yavaş biraz daha uzamaya başladı ilk günlerden bu yana. Ama iyiymiş yani böyle hakikaten. Ee, saçla çok fazla uğraşmıyoruz artık.
Rahat, değil mi?
<laughs> Gerçi hiçbir şeyle uğraşmıyoruz da.
Erkekler için çok güzel de kadınlar için biraz zor oluyor.
Evet tabii. Tabii. Hakikaten sizin için çok zor. Şimdi ben şeyi de düşündüm mesela.
<laughs>
E, program yapan
Evet. E, dondu.
şeyler, sunucular, spikerlere falan bakıyorum. Ya diyorum ki bunlar saçları nasıl yaptırıyor?
Nasıl yapıyorlar?
Eskiden hani kuaförler vardı.
<laughs>
Yasaklanmadı mı? Aklıma takıldı o yani.
Kadınlar her zaman zor, işleri her zaman zor. Bu arada e, hastalarımızdan Sevgi Çaylı, merhaba Binnur Hanım, dört gözle kliniğin açılmasını bekliyordum. Süper bir haber verdiniz diye yazmış. Teşekkür ediyoruz. Umarım çok ciddi ağrılar yaşamamışsınızdır bu dönemde. Bize ulaşabilirdiniz aslında, klinik numarası yanımdaydı bu arada. E, bu dönemde diş tedavisinin arkasındaki tel koparsa ne yapmalı diye soru gelmiş.
Bu dönemde
Öncelikle hastamızdan gelen.
ha, diş tedavisinde
Yani koronavirüs döneminde bir diş tedavisindeki arkadaki tel koparsa, braket koparsa ne yapmak gerekir diye bir soru gelmiş bu arada.
hastamız muhtemelen şeyini, retainer'ını kastediyor.
Retaining.
Ee, retainer'ın tabii bu esnada yapılması e, gereken şey bir, aslında hiç böyle bir örneği olmayan bir dönemi yaşıyoruz tabii.
<laughs>
Yani normalde ne diyoruz?
Hı hı.
Bu tel koparsa gelin yapalım. Şimdi bu durumda açıkçası bu, bu soru biraz benden ziyade e, klinik kliniğin e, şey yapması gereken nedir?
Evet.
Hani bir S X plak yapılabilir bu sürede tekrardan dişler bozulmasın diye.
Evet.
Ee, onun dışında çok böyle aman aman acil hızlı bir müdahale gerektiren bir durum olduğunu düşünmüyorum. E, zaten gereken şey yapılacaktır.
Hı hı.
E, hastalık durulduğu zaman.
Evet, zaten klinik eğer hastamızsa e, geldiği zaman biz ona yardımcı olacağız bu konuda.
Evet. Tabii, tabii.
Size o zaman konunun tekrar baştan girelim. Böyle tam sondan girer gibi oldu, tam bitişten girer gibi oldu ama ortodonti tedavisi nedir? E, kimlere uygulanır? Bununla ilgili bize ufak bir bilgi verirseniz çok seviniriz.
Şimdi ortodontik tedavi tabii e, ağız, diş, çenelerin birbirleriyle olan ilişkileriyle e, ilişkilerini inceleyen bir diş hekimliğinin bir dalıdır, bir uzmanlık dalıdır.
Hı hı.
E, Sadece tabii genel olarak halk tarafından, insanlar tarafından dişlerle ilgili düzeltmeleri konu alan e, bir alan olarak görülüyor. Ama tabii bundan çok daha geniş e, şeyi var, bir alanı var. Nedir bu? İskeletsel tedavileri de e, çene ve yüzü ilgilendiren iskeletsel düzeltmeleri de yapabilen yeri, yeri geldiğinde bunların büyüme yönlendirme tedavilerini yapan bir bilim dalıdır aynı zamanda. Hani kimlere uygulanabilir? Ee, her yaşta hastamıza ortodontik tedavi yapabiliyoruz. Tabii yediden başlayarak altı yedi yaşından itibaren daha çok. Ee, bununla ilgili bir yaş sınırlaması yok. İnsanlar genelde tabii hani otuz yaşındayım işte ya da kırk yaşındayım, elli yaşındayım, bu saatten sonra yapılır mı? Gayet de yapılır. Yapılması da gerekir hatta çoğu zaman. Ve sadece dişlerin düzeltilmesi değil, diğer alanların da, diğer alanların, diğer diş tedavileriyle ilgili alanlarda da etkileri olan bir şeydir ortodontik tedavi. Mesela bir protez yapılacaksa bile daha öncesinde dişlerin pozisyonları ayarlanıp çok daha iyi bir noktaya getirilip ondan sonra protez yapılması da protezin başarısını artırır.
Evet.
Ee, aynı zamanda dişlerin çapraşık durumlarda temizlenememesinden kaynaklı çürük riski oluşur. Bu anlamda tedaviye de katkısı vardır.
Evet.
Ee, o anlamda geniştir. Yani sadece estetik amaçla değil, aynı zamanda fonksiyon amacıyla da ortodontik tedaviler yapılmalıdır. Yapılıyor zaten.
Peki az önce söylediğiniz yedi yaşı itibariyle tedaviye başlanır diye. Peki e, ilk muayenesi ortodontik amaçlı ilk muayene, muayenesi kaç yaşından itibaren olmalı bir hastanın?
Aslında onu kastettim. Ee, hani e, başlanır derken ihtiyaç varsa başlanır. Fakat hastaların yedi yaşından itibaren e, ortodontik muayenesinin yapılması faydalıdır. Çünkü e, özel bazı iskeletsel problemlerde e, basitçe söylemek gerekirse alt çenenin ileriye doğru daha fazla büyüdüğü ya da üst çenenin büyüyemediği durumlar diyelim. Alt çenenin ileri pozisyonda görüldüğü durumlarda erken dönemde tedaviler, büyüme yönlendirme tedavileriyle e, ileride cerrahi bir düzeltmeye ihtiyaç duyulmayacak şekilde düzeltimler yapılabiliyor. Bu yüzden özellikle bu tür hastalarda e, alt çenesinin ileriye doğru büyüdüğü e, hastalarda yedi sekiz yaşından itibaren zaten bu müdahaleler yapılabiliyor. Yani kısaca basitçe söylemek gerekirse yedi sekiz yaşından itibaren hastaları muayene etmemiz faydalarına olacaktır.
Bu arada bir hastamız bir soru sormuş. Diş e, teli taktırmış ve ağız bakımının nasıl olması gerektiğini soruyor.
Ee, ağız bakımı zaten ortodontik tedavide en önemli hastalara düşen görevlerden bir tanesi. Şimdi biz ortodontik tedaviye başladığımız zaman e, bu tedavinin başarısı E, hekimin bilgi becerisi ve bunları uygulamasının yanında aynı zamanda hastanın işbirliğine de bağlı. Yani biz sadece herhangi bir sistemi aktive edip robotik bir şekilde bunun gelişmesini beklemiyoruz. Bu, bu anlamda e, diğer diş tedavilerinden biraz ayrı olarak hastanın çok daha fazla işbirliği yapması gereken bir alan. E, diş temizliği dedik. E, neden e, bu dönemde daha fazla gerekiyor? E, şimdi dişler üzerindeki braketler dediğimiz işte teller ya da e, çok daha fazla gıda birikimine neden olabiliyor. Normal zamanda dişlerin üzerinde e, birikmeyecek kadar gıda birikimine sebep oluyor.
Hı hı.
Bunların çok iyi bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. E, hastamıza düşen görevlerden bir tanesi de bu. E, en önemlilerinden bir tanesi.
Evet.
Bunların bakımını, diş e, temizliğini, braketlerin çevre temizliğini, tellerin etrafındaki gıdalar, gıdaların temizleme, temizlenmesiyle ilgili üzerine düşeni e, yerine getirmeleri gerekiyor. En önemli şeylerden bir tanesi bu. Soru bu muydu?
Evet. Evet, soru buydu.
Tamam. Ben çok uzatarak gittim.
<laughs> Soru buydu.
Aklıma gelen diğer şeyleri de aktarıyorum bu arada.
Evet, çok güzel. Bu arada e, tabii siz e, e, konuşurken birçok doktor arkadaşın, diş hekimi arkadaşın da bizi izlediğini görüyorum. Merhaba sevgili meslektaşlarım bu arada.
<laughs>
Birçok dostumuz da öyle. Ama bu o, izleyen meslektaşlarımızdan bir tanesi e, öğrenciyken benimle birlikte kliniğime gelip bir şeyler öğrenen, hatta e, meslek hayatının ilk günlerinde de bizimle beraber çalışan ve şu anda da yeni gelin olan Cansu. Merhabalar, ona da sevgiler gönderiyorum, mutluluklar diliyorum. <laughs> Evet, e, ben yine sana devam edeyim. Peki bizim tabii her branşta hepimize sorulan soru, tel takılınca acır mı? Sana da soralım bunu.
Ee, şimdi tel takılınca acır mı? Tel takıl, takılma esnasında herhangi bir ağrı sızı yoktur. Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz e, bu müdahalelerde böyle bir anesteziyi gerektirecek ya da ağrı veren herhangi bir işlem olmaz. Ama tel takıldıktan sonra ufak tefek rahatsızlıklar ilk birkaç günü kapsayacak şekilde olabilir.
Hı hı.
Bunlar çok normal.
Evet.
Ee, birincisi tabii bu ağızda olmayan, sonradan yerleştiren, yerleştirilen materyallerin yumuşak dokudaki temasıyla oluşan e, tahrişler ya da rahatsızlık hissi varlığı bile farklı gelir e, kişiye. Tabii ondan kaynaklı bir rahatsızlık hissi oluşabilir. Bu bir. O zaten birkaç gün içerisinde kaybolan bir şey. Hatta e, çoğu zaman braketler çıkarıldıktan sonra hastaların ya ben çok alışmıştım onlara dediği bir durum ortaya çıkıyor. Yani o anlamda bir sıkıntı yok.
Onun dışında tellerin e, ilk günlerde uyguladığı kuvvet dolayısıyla e, ilk zamanlar ufak tefek çiğneme yaparken dişlere gelen çiğneme yüklerinin oluşturduğu basit bir e, ağrı demeyelim de bir rahatsızlık hissi oluşabiliyor. Yani yemek yemekte ilk birkaç gün boyunca bu rahatsızlık hissi oluşabiliyor. Fakat bu da çok hızlı bir şekilde ortadan kalkan bir şey. Çoğu zaman e, ağrı kesici ya da ilaç kullanmayı gerektirmeyecek ölçüde bir şey bu. E, çok çok e, nadiren böyle çok fazla olduğu zaman da hastalarımıza fazla uzun süre kullanmamak kaydıyla ağrı kesici önerebiliyoruz. Bunlar kontrol edilebilir durumlar.
Evet.
Şey değil, çok sıkıntılı şeyler değil.
Yani birkaç gün içerisinde üstesinden gelinebilecek e, durumlar.
Tabii ki. Tabii.
E, bir hastamız yine sormuş. E, problemli bir yirmilik diş tüm dişlerin dizilişini etkiler mi diye. Güzel bir soru Muhlis Bey.
Şimdi
Zor sordu.
problemli bir yirmilik diş derken, e, şimdi bu diş hekimliğinde de ortodontide de çok tartışılan bir şey ve hala e, çok net yirmi yaş dişleri sıralanmış diğer dişleri bozarla ilgili çok net cevaplar yok. Açıkçası çok çelişkili çalışmalar var. Yani çok fazla sayıda çalışma yapılmış.
Hı hı.
Bu e, bununla ilgili hani böyle bir ihtimalin e, olabileceği fakat dediğimiz gibi kesin bozar şeklinde bir şey söyleyemiyoruz çoğu zaman. Hastalarımız sorduğu zaman sıralanmış düzgün dişleri e, çoğu zaman artık e, var olan, yani sıralanma halinde var olan yirmi yaş dişinin çok da etkilemeyeceğini düşünüyoruz. Fakat e, bu noktada birazcık ben ortodonti açısından değil de e, diğer açılardan baktığım zaman cerrahi açıdan bu diş problem çıkarır mı? Bu dişin geleceği, hasta ağzında işlevsel bir diş mi? Bu karşılıklı görev yapıyor mu? Ee, daha sonraki durumlarda şey olur mu? Ee, ihtiyaç duyar mıyız bu dişe gibi parametreleri göz önünde bulundurup hani bu dişlerin e, kişiye özel e, bir şey yapabiliyoruz, karar verebiliyoruz. Yani bu her durumda çekilmelidir, her durumda ağızda bırakılmalıdır diye söylenecek bir şey, e, bir durum değil açıkçası.
Değil.
Ama bozma ihtimali yüzde yüz değil tabii.
Yine bir yine bir e, sevdiğimiz birisinden bir soru gelmiş. Merhaba, ortodonti tedavisinde çekilen dişler zamanla dişlerde seyrelme, aralıklar oluşur mu? Tarzında bir şey sormuş.
Ben anlayamadım.
Çekil, e, ortodo, e, çekilen dişlerden sonra ortodontik tedavi yapılıyor.
Bir daha alabilir miyim? Çekilen dişler.
Daha sonra yeniden aralıklar oluşur mu? Bunu soruyor.
Yani tabii şeyi hastamız çekilen dişler, boşluklar kapatıldıktan sonra tekrardan boşluk oluşur muyu kastediyor sanırım. E, her zaman bu ihtimal var.
Evet sanırım.
Biz bunun için e, bu ihtimal var derken tabii iyi yapılan bir tedavi e, ya da e, tedavinin bu noktada dikkat edilmesi gereken kuralları göz önüne göz önüne alındıktan sonra yapılan bir tedaviyle bu riski biz minimuma indirmiş oluyoruz. Tabii bununla kalmıyor. Bunun ötesinde ayrıca biz e, koruyucu birkaç e, önlem de mutlaka alıyoruz. İşte bu az önce bahsettiğimiz şekilde dişlerin arkasına konulan teller olsun, sonrasında kullandırılan plaklar olsun.
Geç plaklar var.
E, bunlar da tabii hastaya düşen, e, hastanın dikkat etmesi gereken şeylerle birlikte bunun önüne geçiyoruz. Yani olmaması gereken bir durum diyelim.
Evet. Anladım. Peki değerli katılımların için çok teşekkür ediyorum. Bu kadarla bitirelim çünkü hastalar bayağı bir soru sordu.
<laughs>
<laughs> Diğer doktorlarıma zaman kalmayacak yoksa.
Tamam.
Kendine iyi bak. Görüşmek ümidiyle inşallah.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hoşça kal. Bay bay.